Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, yeni sezon geldi. Yeni sezonla birlikte Metyarko hesabından Nani çıktı. Ayrıca arkadaşlar ee, şey diyeceğim. Hmm, ne desem. Ee, şöyle çekiliş yapmakla ilgili bir, bir düşüncem var. Çekiliş yapmakla ilgili. Ee, herkes şimdi çekiliş yapabilirim. Ee, haftaya kadar, hafta sonuna kadar. Ee, yarın e, kararımı söyleyeceğim. Ama arkadaşlar e, bu arada arkadaşlar beni izleyen arkadaşlar, Brawl Stars'ta izleyen arkadaşlar e, I D'lerini yazsınlar ve kanalıma abone olurlarsa çok mutlu olurum. Bir de arkadaşlar şu anda ben yirmi aboneyim gibi gözüküyor. Sizde kaç gibi gözüküyor? Hala yirmi abone gibi mi gözüküyor bilmiyorum ama yani bende yirmi abone gibi gözüküyor. Ona da bir baksanız sevinirim. Evet, Nani ile olan maçımıza başlayalım. Arkadaşlar yani kanalıma abone olun lütfen. Ayrıca tarih kanalı, tarih videoları da yapmayı düşünüyorum. Böyle kamera önüne geçeceğim. Tarih anlatasım var. Eğer e, olmasını istiyorsanız videoya like atın ve kanalıma abone olun. Bir de arkadaşlar gerçekten çekiliş yapma ihtimalim var. Haberiniz olsun yani, çekiliş yapabilirim. Hevesim var. Aslında istesem şu anda para da yatırabilirim. İstesem babamdan para yatırmasını söyleyip yani yatırtabilirim. İnşallah yani yapabiliriz. Uh. Al kardeşim oradakileri.
Arkadaşlar kardeşim yanımda, unutmuşum. Ah, tamam. Güzel. Arkadaşlar kanalıma e, hani demiştim ya, e, kanalıma abone sayısına bakın. Bir de üç kere dört kere iki kere dedim kanala abone olun. Bakın gerçekten hiç şaka zannetmeyin ama kanala abone lazım. Lazım kardeşim. Hatta Nonolive'da yayın da açacağım ama açamıyorum. Çok zor. Bir de arkadaşlar karşılıklı abone oluyorum. Evet. Karşılıklı abone olacağım bundan sonra. Kanalıma abone olan herkesin kanalına karşılıklı abone olacağım. Bir bin abone olunca çekiliş kesin yaparım diye düşünüyorum. Ya da yüz abonede bir çekiliş, otuz taş. Maddi durumdan sekiz on sekiz lira yatırabilirim. Ya hatta on dokuz lira diyelim. Ee, sadece maddi durumdan otuz taş alabilirim. Bir yüz abonede öyle çekilişler yapacağım. Zaten bu hafta oyuna bir para yatıracağım. Hafta sonu. otuz taş yatıracağım. Belki seksen yatırırım. Taşım var nasıl olsa. Gel lan. Aldım. on bir yük. Çüş. Tövbe tövbe. Hadi hadi. Arkadaşlar bu arada benim ben telefondaki hesabımdan oynuyorum. E, telefon bir de tablette hesabım var. Tabletteki e, hesapla hesapta e, bir dolandırıcıyla karşılaştım. Evet. Onun videosunu yarın yükleyeceğim. Haberiniz olsun. Yarın kanalda video var.
Hafta sonu canlı yayın yapmayı doğru dürüst öğrenip canlı yayın yapmayı deneyeceğim. Yapamazsam video ne yapalım? Çünkü canlı yayın da olmuyor yani. Millet yapıyor canlı yayın, biz bir yapamıyoruz. Herkes nasıl yapıyorsa. Öldü. Arkadaşlar bir de o büyük kutudan karakter çıkarsa on numara beş yıldız. Aldım. Orada. Tamam, bu da öldü. Hayır demesin, böyle bir iki maç yaparız Leon'la. E o ne bileyim. Hayır dedi. Bir yüklü Rosa. Canı az, canımız az olunca adam bizi alır. Aldım. Kardeşim de hemen uykuya dalıverdi. Bir yanına geldim. Çocuk uyudu.
Arkadaşlar e, e, hani Laz bunu yap gibi bir şeyler vardı ya. Onun parasız versiyonunu yapmayı düşünüyorum. Mesela otuz taş yatır gibi görevleri yapmayı düşüneceğim. Ya arkadaşlar Mete, Metyar ya da Mete bunu yap linkleriyle görevler atın. Ben o görevleri bir videoda yapmayı deneyeceğim. Burada abone olun arkadaşlar kanalıma. Tekrar söylüyorum. O bin kere söyledim. Tekrar söylüyorum. yüz abone olun. Çekilişi yapayım yani. Hani herkes gibi böyle dokuz yüz abone falan olmak istiyorum ben. Mesela videoyu paylaşın, kanalı söyleyin, arkadaşlarınıza söyleyin, abone olsun. Ya öyle bir şeyler yapın. Yani sonra da çekiliş yapalım. Hakkı olan, iyi olan kazansın. Gel. Alalım. Şuralar biraz karıştı. Evet. Diyorum. Hadi karakter. Ya hadi ya. Vermedin. Şundan belki karakter gelir. Hayırlısı. Görev var mı? Başka. Düşman yok etti aynen. Tamam. Şunu bir on yapınca garanti bir karakter çıkacak da. Bunu on yapınca zaten videoyu da çekeceğim. on yapacağım videoyu da çekeceğim. Mesela bir dokuzum ben. dokuz rütbeyim. on, on olacağım bir görev var. Onu yapabileceğim. O anda videoyu yapacağım. Videoyu açacağım. Kutuyu açtıktan sonra, şey yaptıktan sonra hep devam edip videoyu kapatacağım. Mete bunu yaplarda e, görevleri tamamlayacağım. E, öyle.
Bizim bu neler yapmış ya, neler. Döşemiş, ben de yabancı başka bir bo zannediyorum. Şu görevi tamamlayacağım. Sonra hemen gideceğim. Bu bir sanırım. Bir kişi mi öldü? Sanırım bir şey yapacağız. Evet. Bakalım. Evet. Tabii ki de noob geldi. Şuna geleceğim. Hatta belki Brawl Pass bile alırım yani. İstesem Brawl Pass alırım. Ama bu sezon kötü işte, o yüzden. Dynamike'ın görev kaç veriyor? yüz. Savaş. Savaş. Bin abonede kesinlikle arkadaşlar şey yapacağız. Bu maçtan sonra videoyu kapatayım. Uzun sürmesin. Bir. Bu iki. Üç. Yapalım. Bu üç. Bu dört. Bu beş. Bu altı.
Hayır, sadece bir tane adam öldüreceğim. Hayır, hayır, hayır. Hadi ya, bir kişi öldüreceğim sadece. Simsiyah gecenin koynundayım. Arkadaşlar sanırım videoyu artık kapatalım. Evet arkadaşlar. E, bu maçın sonuyla da birlikte videoyu kapatacağız. Uzun sürüyor videoyu. Bu iki. Bu üç. Bu dört. Bu beş. Beş. Bu altı. Bu yedi.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.